Evet, öncelikle hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Benim adım İrfan. Bugün sizlerle birlikte ikinci, yine ikinci bir duyuru videosuyla karşınızdayım. Ee, bilmiyorum yani böyle bir açıklama yapmak geldi içimden çünkü bayağıdır sizlere videosuz bıraktım. Bayağıdır hiç haber atmadım. Neden video, videoları bıraktım hakkında ve kanalım yani hiçbir şey yapmadım halde yüz seksen aboneden iki yüz elli aboneye kadar yükselmiş ve bu çok iyi bence. Yani bir Fortnite içerik üreticisi olarak bence bayağı iyi. Ee, ve hiç size duyuru videosu atmadığımı fark ettim. Ee, işte bazılarınız yazıyor, diyor ki işte abi bizi neden bıraktın? Bizi bırakmadığın için çok sağ ol yazanlar var. Hepinize çok teşekkür ederim bu arada. Ee, gördüğünüz gibi farklı bir odadayım. Ee, taşındım arkadaşlar. O yüzden e, farklı bir odadayım ve bu odanın da oda vlogu gelecek. Çok fazla düzenlemeler yapacağım. Ama tek o değil. Önemli olan şeylerden bir tanesi ise şu anda e, üniversitemin son yılında olduğumdur. Ve hmm, düzenli şekilde videolar yapıp atmayı planlıyorum ama yapabileceğimi bilmiyorum. İnşallah yaparım. Çünkü neden? Fort beni şu çok üzüyor. Yani Fortnite gibi bir oyunu gerçekten Türkiye'de üreten, Türkiye'de içerik üreticisini yapan, e, oyunun İngilizce e, YouTube kanallarında veya işte araştırmalarda herhangi bir e, oyunla alakalı bir dosyayı değiştirmemiz ya da oyunun içindeki herhangi bir ayarı değiştirebilecek bir kanal bulunmuyor. Yani Türkiye'de bunu yapan kişiler vardır belki ama hani gerçekten göremedim ve benim TikTok'ta bir kitlem var biliyorsunuz ki. Ee, bu arada açıklamalar kısmına bakabilirsiniz bu duyuru yaptıktan sonra. Oraya bütün Instagram, e, işte belki Spotify, TikTok falan koyabilirim. Kick'i de koyacağım bu arada. Kick'i de takip etmeyi unutmayın. Ee, yani tekrardan başlamak istiyorum. Gerçekten içerik üretmek istiyorum. Ve sizlere güzel güzel videolara çıkarmak istiyorum. Ve en çok istediğim şeylerden bir tanesi de şu. Gerçekten Fortnite'ın, Fortnite adlı oyunun ülkemizde e, daha iyiye gitmesini sağlamak. Yani bunu nasıl yaparım bilmiyorum. Belki ben yapamayabilirim ama siz yapabilirsiniz. Yani hepimiz toplanırsak yapabiliriz arkadaşlar. Çünkü niye? Gerçekten oyun mükemmel. Bak tamam kötü olabilir. Hala kötü. Ya oyun düzelmiyor zaten. Ama Türkiye'de yok. Türkiye'de bunun bir kitlesi var ama kitle hiçbir şey yapamıyor. Yani bak şu anda önümde kanalım açık. Hani insanlar diyor ki işte sen bizi yalnız bırakmadın. İşte tek izlediğim YouTube kanalı sensin Fortnite hakkında falan filan. İnsanlar böyle yorumlar yapıyor.
Ya bu çok üzücü. Anlatabiliyor muyum? Bu gerçekten üzücü. Ve tekrardan yüklemek istiyorum. Sizi yalnız bırakmak istemiyorum. Siz, sizin de beni izlemenizi istiyorum aynı zamanda tabii ki. Ya bakıyorum arkadaşlar, mesela Potato grafik. Fortnite'da bir işte oyunun içindeki grafiklerin en düşük olmasını sağlamak. Bu oyun içi yapılan bir ayar değil, oyun dışı yapılan bir ayar. Bunu çektiğimde iki bin izlenmiş. iki bin. Yani tamam belki az gibi geliyor. Ama şöyle, bunu çektiğim zamanlar oyuncu bile yoktu. Yani Fortnite oyuncu vardı tamam ama hani iki bin izlemek, iki bin izlenmek çok fazla değil mi sizce? Bir potato grafik videosu için. Yani gerçekten helal olsun. Yani neler neler çekmişim. Bak hani G G O S işletim sistemi kurulum iki bin dokuz yüz izlenmiş. Bana göre çok yüksek rakamlar bunlar arkadaşlar YouTube için. Yani bunu hani sıfır delay Fortnite, bak mesela Fortnite iki bin yirmi beş ayarlarımı çekmişim. Merak eden ayarlar. yedi bin izlenmiş. Ayar videosu bu. Ve hani şimdi örnek isimlerden vereceğim. Ee, isimlerden vermek istemiyorum daha doğrusu bu. Yani belki benim adıma kötü bir şey olabilir, bilmiyorum. İsim vermeyeceğim ama şu anda Fortnite Türkiye'deki T R'nin en iyi oyuncusu olarak iddia edilen, e, yüksek meblağlar kazanan, e, turnuvalara giden, özellikle, e, ya gerçekten turnuvalara gidip para kazanan, bir sürü sponsor olan bir insan var. Hepiniz biliyorsunuzdur. Ee, adam kendine T R Best diyor. Yapabileceğim bir şey yok. Ve T R Best de diyebilir bu arada. T R'de şu an en çok kazanan o çünkü. Ama mesela o adamın videosu bile hani yedi bin, beş bin falan izleniyor. Yani bu adam Türkiye'nin en iyisi, Türkiye'de en çok oyunu oynayan adam. Türkiye'de yani en çok oynayan adam da değildir de. Hani en çok içerik üreten adam bu. Ve bu adamın bile izlenmeleri bu şekildeyken benim izlenmelerim iki bin, üç bin ve benim sadece takipçim iki yüz elli yedi, onun on bin falan. Ya bu gerçekten içimi açıyor. Gördüğüm anda zevk alıyorum. Mesela Fortnite'da nasıl gelişirsiniz? üç bin izlenmiş. Çok iyi. Gerçekten çok iyi. Reload Ranked atmışım, yedi yüz elli izlenmiş. Bunlar iyi rakamlar. Neden? Fortnite için iyi rakamlar. Yani Fortnite'ın aslında Türkiye'de bir kitlesi var. Evet. TikTok'ta da yayınlar açıyorum aynı zamanda. Ama bu oyunu daha çok göstermek istiyorum. Daha çok. Türkiye server'ın özellikle tabii ki ülkemizde çok kötü bir sorun bu. Türkiye server'ı yok. Yani gerçekten yok. Bu çok kötü bir şey ama maalesef ki yok arkadaşlar. Neyse. Demem o ki e, video çekip stoklayıp, yani videoları stoklayıp yaklaşık bir iki üç hafta video stoklayıp yani iki üç hafta video stoklayıp atmak istiyorum. Ne kadar iyi olur, ne kadar kötü olur bilmiyorum. Mesela dolabımı göstermek. Tekrardan yeni bir oda bloğu. Her şey düzenledikten sonra tabii ki. Şu anda odam yine iyi ama bayağı bir şey düzenlenmesi gerekiyor yani. Daha bir sürü şey asılacak. Onun dışında e, Fortnite'da nasıl daha çok gelişirsiniz? Fortnite'da edit nasıl hızlı yaparsınız?
İşte F P S Boost ayarları, Nvidia ayarları, farklı farklı bir sürü tutorial videoları çekmek istiyorum. Ben tek isteğim var arkadaşlar. Bu zamanda benim yanımda olmanız, aşağıdaki yorumlarınız benim için gerçekten, bakın gerçekten çok önemli. Yani nasıl diyeyim size, hani yorumlarda şeyi görmek istiyorum. Hani gerçekten çekmemi isteyen insanların olduğunu ya burada görmüşüm ama bir yıl önce arkadaşlar on aydır video atmıyorum yani. Belki de kanalın hani şeyi diplerde şu an. Analizleri gerçekten diplerde. on aydır video atmıyormuşum. Neyse. Benim diyeceklerim bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu videoya like atmanız vesaire vesaire hiç önemli değil. Sadece aşağıdaki yorumlarımız önemli. Ve ben de tekrardan, hatta şu an videoyu kapadıktan sonra bile video çekmeye başlayabilirim. Benim için yorumlarınız çok önemli arkadaşlar. Umarım beni seviyorsunuzdur. Ben sizi çok seviyorum. Bütün Fortnite'taki oyuncuları da aynı şekilde çok seviyorum. Tryhard olsun, toksik olsun hiç fark etmiyor. Adam oyunu oynuyor abi. Gerçekten Türkiye'de yine de bir saygısı var ve adam oyunu oynuyor. O yüzden hiç kimseye ben düşman değilim. Olmayacağım da muhtemelen. Bu şekilde umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın abi. Yorum atmayı unutmayın. Öpüyorum sizi.